Bugün e, sizlerle terori iyi oynayacağız. Terörist olacağız. Gene şey, terörist oynayacağız da. Ee, oynayacağız da. Neyse hemencecik kolay moddan başlayalım. Ondan sonra zor moda geçeceğiz. Şimdi şurayı seçelim. Tamam. Şimdi büyümeye başlayalım. Ez geç şunları. Ezdim geçtim ha. Ezdim geçtim ha. Demiyorlar buraya. Neden söylesine. Kolay mod eziyorum geçiyorum. Şimdi birazdan da hard mode geleceğiz. Hop, video bir dakika. Hadi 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 hemencik ben bunları bir pişireyim. Ben büyüyünce görüşürüz. Fazla video uzamasın. Evet arkadaşlar, bu sefer video yok. Çok sevmişsiniz. Bir elli gör kişi izledi. dört like geldi. Ben de dayanamayayım. Hemencik videosunu çektim. Şurada bir el geçirek. Şurada bir tane küçük bir toprak varmış, onu da aldım. Gelin lan buraya. Meşhur meşhurlar. Meşhurları öldürüyoruz meşhurlar. Nasıl bir takım isim lan bu meşhurlar. Abi yolla çabuk, yemeği yolla, yemeği yolla. Adamın işi bitmiş, adamın işi bitmiş. Adam modeli söktürüyor duruyor. Koy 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 koy. Şunları bir işini bitireyim. Oğlum video ne ara iki dakika oldu be. Pembe zor oldu. Tamam. Maşallah. Adamın içinden geçiyorum. Ay. Oo, adamın içinden geçiyorum. Oh, mi, mi.
Oğlum. Tamamdır, kazandık. Şimdi ben gene ayarlayacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, dünya haritasını bulamadım. Onun için Katar'da başladım. Katar en iyi yer. Bence en iyi yeri seçmişim. Aha, çok iyi bir yer ya Katar. Hadi neyse başladık. Hmm, sizin ağzı buraya. Oğlum gemilerle çık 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 çık. Katarlar, Katarlarlar, Katarlarlar. Katar, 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 Katar. Önümden çekilin, çekilin, çekilin. Çok az askerim var. Gel, fotoğraf. Bak sanki kiracıyım ya. Büyük güç topladım ben. Saldır. Botlara bak lan. As adam benden de. Fatura. Fatura neredesin fatura? Lan gelsene fatura. Fatura. Heh, güçlendi, güçlendi, saldır saldır. Abi adam sana güçlendi. Yuh yuh yuh. Dur lan. Yavaş ol. Lan yavaş. Kaybediyoruz. Aman adine sam memdine sam ine tanamdı. Kaybettik. Ben de çözüm biter mi? Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi de normalde oynuyoruz. Bu biraz zor olacak. Normalinden. Eren'in taktiğini uygulayacağım işte. Hop koyduk gitti. Tamam tamam, oradalarımız yüklendi. Fatura gel. Katar, Katar iyi bir yer. Katar'ı seçmedim. Abi çünkü Katar'da şey var. Katar'da başkası vardı. Ben ordu kassam adam benden daha güçlü olacaktı. Ondan Katar'ı seçmedim. Fatura geldi. Uy, çok fazla geldi lan fatura. Bence biraz fazla geldi. Fatura gel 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 babana. Gel babana fatura. Gel gel. Oğlum gel lan. Tokatladım mı güzel? Hop hop hop.
Hadi lan. Oğlum. Normal değil lan. Hadi yenebiliriz. Ama bunlar yenmesi çok zor. Ben hemencik biraz yeneyim. Onu da... Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir güçlendim. İnşallah iyi izlenme alır ha. Yoksa zor oluruz. Orta Doğu'nun yarısını fethettik. Arabistan'ı Arabistan kadar şey olduk ya. Arabistan hatta Arabistan'dan bile daha güçlü olduk. Bu ne ya? Şurada Osmanlı gibi bir şey var <laughs> burada. Lanna diye birisi. Herkese dalıyorum abi. Hiç kimsenin de şansı yok ya. Abi Osmanlı gibi birisi var şurada ya. Gel lan şunu. Aha, Mısır'la versus atacağız. Büyük savaş. Büyük versus Mısır versus. La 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 zor ol zor ol zor ol. Abi benim en büyük düşmanım bu bu arada. Ama şimdi seni öldüreceğim. Zor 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 zor. Zor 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 zor. Herkesi zor yaptık. Tamam, bu da gitti. Şimdi sıra sende. Kulüple devletinin gücü adına. İçinden geçtik ve kazandık. Ben kazandım. Yeah. Bu size yeter mi? Yetmez aga. Ben de oynuyor oynuyor doyamıyorum be. Kaç tur oynadık? Yorumlara yazın. Acaba burada yorum bitirsem mi ya videoyu? Yok oğlum, bitireceğim ya, çok uzun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani çok sevdiniz, ondan bir kez daha yaptık. Bunun fazla patlayacağını düşünmüyorum fazla. Neyse, hadi bay bay.